Ağustos ayında 73 yaşını dolduracak olan emekli beden eğitimi öğretmeni ve antrenör Sadettin Ali Setko, 50 yılı aşkın süredir futbolun ve gençlerin yanında. Genç yaşlardan itibaren sporla iç içe bir hayat süren Ali, sadece Üsküp'te değil, tüm Makedonya genelinde tanınan bir isim haline geldi. Elif Elmas gibi bir futbol yıldızını yetiştiren Ali, futbolun ötesinde, sporun gelişimine katkı sağlamak için yıllarca emek verdi. Ali, futbola olan sevgisini ve inancını hiç kaybetmeden, gençleri yetiştirmeye devam etti. 45 yıl öğretmenlik yaptı, yüzlerce çocuğa hem spor yapmayı öğretti hem de onları hayat için hazırladı. Emekli olduktan sonra da spordan ve gençlerden kopmayan Sadettin Ali'nin Yeniden Birlik Haber sitesine verdiği özel söyleşide, spordan ve gençlerden ayrılmayı düşünmediğini vurguladı.
Hem yok niyetim, spordan ayrılam hem duram ta ki bu ayaklarım tutay. Şimdiye kadar Allah versin herkese nice bana.
Sadettin Ali, futbol hayatına minik takımlarda başladı. Türkler tarafından kurulan Sloga Kulübü'nde ilk adı, Zafer, ardından Sloga Yugomagnat'ta futbol hayatına devam etti. Genç yaşta Enver Ramadan'ın futbol sevgisiyle bu alanda kariyer yapmaya karar verdi. Üsküp'te Beden Eğitimi Fakültesini bitirdikten sonra, öğretmeni rahmetli Bay Ethem Omeragiç'in davetiyle Tefeyyüz İlkokulu'nda öğretmenliğe başladı.
Bir gün o beni aradı. Davet etti Tefeyyüz'e, bilirsin eski barakalarda. Dedi ben niyetliyim kale sorumlusu olan, spor salonların sorumlusu olan. Var mı isteğin Tefeyyüz'e?
Salaydin Zekir, Metin Dalip, Muharrem Zekir ve Necmedin Mehmet gibi isimler, Ali'nin eğitimiyle profesyonel futbolculuk yolunda ilerledi ve milli takıma kadar yükseldiler. Tefeyyüz, sadece Üsküp'te değil tüm Makedonya genelinde tanınan bir spor merkezi haline geldi. Ali'nin yıllar süren emeği sürekli başarılarla taçlandı. Her iki yılda bir Makedonya çapında birincilikler kazandılar, Üsküp'te ise sayısız zafer elde ettiler. Türk asıllı futbolcular yetiştirdi.
Hayat boyunca uğraştım, Türk çocuklarını yetiştirem, tiken olalım bu ortamda. Tiken. Anladınız mı nedir? Türklüğümüzü dil salt Türklükle kabul edelim. İşle de Türk sporcularla da bu ortamda kendimizi gösterelim.
Sadettin Ali'nin en büyük aşklarından biri, Tefeyyüz İlkokulu ve eski Sloga Kulübü'ydü. Ancak şu anki en büyük tutkusu, Albion Kulübü. Burada 4. yılını dolduruyor. Başlangıçta 15 çocukla yola çıkan kulüp, bugün 180 çocuğa sahip ve 5 antrenörle çalışıyor.
6 farklı nesilden oyuncular yetişiyor. Tefeyüz'deki yetenekli çocuklar, kariyerlerine burada devam ediyor. Söyleşide dönemin ve şimdiki çocuklar arasındaki farklara da değinen Ali, çocuklarda gözde görülür farklılıklar olduğunun altını çizdi.
O dönemki çocuklar hem bu dönemki çocuklar değil aynı. Örnek olarak ben size, siz çok güzel bilirsiniz ki ben çok sert davranıyordum size karşı. İster okulda ister kulüpte. Benden yok idi korkmayan çocuk. Ama şimdi o çocuklar değil. Hepten yumuşak çocuklar. Çok çocuklar var sorumsuzluk istemeyi, sorumluluk alsın.
Balkanlardaki futbola da değinen Ali, Sırbistan ve Hırvatistan'ın altyapı ve spor yatırımları konusunda sağladıkları kaynaklar sayesinde büyük bir gelişim kaydettiklerini, oysa Makedonya'da benzer bir destek ve finansal imkanların eksikliğinin, futbolun gelişimine olumsuz etki yaptığını belirtti. Ali, Makedonya'nın yetenek konusunda hiçbir sıkıntı çekmediğini vurguladı.
Bizde yetenekli çocuklar çuvalla. Ama ki çalışabilesin lazım mı? Lazım mı malzeme?
Makedonya Futbol Federasyonu'nun yeni başkanı Masar Omeragiç, Sadettin Ali'ye göre ülkedeki futbolun gelişimi adına umut verici bir isim olabilir. Ali, Omeragiç'in liderliğinde Makedonya futbolunun devlet müsaade ettiği takdirde daha iyi bir noktaya gelebileceğini belirtti.
Ben Masar'ı bile bile ne çocuktur, biraz sert davranır, inatçı bir çocuktur. Müsaade ederseler çocuğa çalışsın ama o niyetlendadır. Ben sanırım ki başarılar gösterecek.
Sadettin Ali, dünya futbolunda en iyi teknik direktör olarak Pep Guardiola ve Jürgen Klopp'u gösteriyor. Ali, her iki ismin de başarılarını iş disiplinine ve bilgilerine borçlu olduklarını belirtti.
İş, iş, iş. Siz bilirsiniz Guardiola yok ne kazanmadı, yok ne başarmadı. Var daha genç nesiller, yetenekli antrenörler ama Guardiola başlarında, Klopp aynı bildiğiniz gibi adamlar ama iş, iş, iş bu. Bu yoksa her şey boşuna, iş de boşuna.
Fanatik Fenerbahçeli olarak bilinen Sadettin Ali, kulübün durumu hakkında görüşlerini paylaşırken, geçmişteki deneyimlerinden de örnekler verdi. Ali, Yugoslavya döneminde Kızıl Yıldız'ın nasıl büyük bir kulüp olduğunu, Türkiye'de ise Galatasaray'ın benzer bir konumda olduğunu belirtti. Ali, Galatasaray'ın altyapı sisteminin güçlü ve sağlam bir temele dayandığını belirterek, Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istediğini vurguladı.
De Ali Koç Ograşi, Acun Ilıcalı Ograşi. Ne bileyim ben sanırım ki Galata'nın temeli daha kuvvetli.
Benim canım ister Fener olsun.
Tüm sorularımıza açık ve samimi yanıtlar veren Sadettin Ali, 50 yılı aşkın bir süredir futbolun ve gençlerin yanında olmanın verdiği deneyimle, sporun sadece fiziksel bir aktivite olmadığını, aynı zamanda bir yaşam biçimi olduğunu vurguladı. Söyleşinin sonunda Sadettin Ali, sporu, özellikle futbolu seven tüm Türk çocukları Albion Kulübü'ne davet etti.